Hayya alel salati, hayya alel salah, hayya alel felah, hayya alel felah.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammedin salaten tuncina biha min cemi'il ehvali vel afat ve taqdi lana biha cemi'al hacat ve tutahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha a'la'd derecat ve tubelliguna biha aqsal gayat min cemi'il hayrat fil hayat ve ba'del memat. Birahmetike ya erhamer rahimin. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Elhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا ilahe illa hu. El-Melikul Kuddusus Selamul Mu'minul Müheyminul Azizul Cebbarul Mütekebbir. Sübhanallahi amma yüşrikûn. Allah kabul etsin aziz kardeşlerim. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Uzun bir ayrılıktan sonra bizleri camilerimizde beş vakit namazımızı cemaatle kılmayı nasip eyledi. Önce cuma namazlarımızla başladık. Bundan 4 hafta önce, bir ay önce cuma namazları, öğle ve ikindi namazları ve şimdi de diğer namazlarımızla sabah, akşam, yatsı namazlarımızı da kılmaya başlamış olduk. Rabbim kabul eylesin. Camilerimizden bizleri ayırmasın. Hadis-i şerifte ifade edilen müjdeye bizleri nail eylesin. Kıyamet günü hiçbir gölgenin bulunmadığı o anda Allah'ın arşının gölgesi altında gölgelenecek 7 sınıf insandan birisi de kalbi camilere, mescitlere bağlı olanlar buyuruyor Peygamber Efendimiz. İnşallah kalbimizi, gönlümüzü, bedenimizi camilerden uzak eylemesin. Neslimizi, çocuklarımızı neşe ve huzuru mescitlerde bulanlardan eylesin inşallah. O şekilde yetiştirmeyi hepimize nasip eylesin. Camiler neşeyi ve huzuru içinde bulduğumuz mekanlardır. Bizler abdiz, abidiz. Abid olmayı Rabbimiz hepimize nasip eylesin. İbadet etmeyi. İbadet edenler Allah'a kulluk vazifesini yerine getirmiş olur. Abd, abid, ibadet, mabet, mabut hepsi aynı kökten geliyor.
Bir abd olarak abid olmayı, mabudumuza mabetlerimizde ibadet etmeyi hem bize hem neslimize, zürriyetimize nasip eylesin. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın duasını hiçbir zaman unutmayalım. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Rabbim bana ve zürriyetime namaz kılmayı nasip eyle. Rabbena ve tekabbel dua. Rabbimiz duamızı kabul eyle. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbim beni, anne babamı ve bütün müminleri bağışla. Bu dualarımızı her zaman yapmak ve özellikle mihraplarda yapmak bizlere ve neslimize nasip olsun inşallah. Cenab-ı Hak günümüzü hayırlı eylesin, ibadetlerimizi makbul eylesin. İçerisinde bulunmuş olduğumuz bu salgın hastalıktan bütün insanlığı muhafaza eylesin. Vefat edenlere rahmet eylesin. Hasta olanlara şifalar nasip eylesin. Milletimizi, memleketimizi bu salgın hastalıktan dolayı düşmüş olduğu sıkıntıdan en kısa zamanda kurtarsın. Bütün insanlığı kurtarsın. Lillahi Teala'l-Fatiha.